Hadi ehli dünya, dünya için birleşiyorlar. Hazır bir menfaat etrafında komiteleşiyorlar mesela. Dünyevi bir kazanç elde ediyorlar. Ya biz niye birleşeceğiz? Ya biz de Allah için birleşeceğiz. Bizim davamız ahiret değil mi? Bizim meselemiz dünya değil ki ahirettir. İşte ahireti kazanmak için biz de Allah için birbirimizle yardımlaşacağız. Ta ki ahiretimiz daha güzel olsun, daha geniş olsun. Değil mi? Daha semeredar olsun. O da ihlasla olur, samimiyetle olur yani Allah Allah. Biz de ehli dünyayı birbirine kıyas etmemek lazım. Onlar nasıl dünyevi bir maksat için, dünyevi bir menfaat için bir araya geliyor, birleşiyorlarsa biz uhrevi bir saadet için, uhrevi bir menfaat için onlardan yüz derece daha birleşmeliyiz. Allah için yapmalıyız. Neden ya? Zaten biz ahirete inanıyoruz ya. Dünya üç günlük dünya. Allah Allah. Bu basit dünya için onlar niye birleşiyor? Niye biz ebedi bir hayat için, ebedi bir saadet için birleşmeyelim değil mi? İhlasla hareket etmeyelim yani.